Hepinize selam olsun koca yürekli takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Hayırlı sabahlarınız olsun. Kahvaltıya güne güzel başladık. Ayhan saçlarını şöyle yap annem. Yumurta haşladım. İbrahim'im çok seviyor. Ayhan'ıma biber topladım. O da çok seviyor. Serkancığıma da domates topladım. O da domates. Kavunu kim getirdi ya sabah sabah oğlum?
Ben.
<laughs> Bazlamalar ısındı. Arnavut biberler toplandı. Sabah kahvaltımız yapılıyor. Ayhan işe gidecek. Girmiş mi? Getir gösterelim. Akşam Hatice komşunun kına gecesi vardı. İbrahim'in kınasını yaktım. Getir. Aa, kurban olurum senin ellerine.
Ya.
Pörüşmüş poşette dura dura. Döndür. <laughs> Küçük arkadaşlar, küçük küçük şeyler toplamış gelmiş kınalar.
Mickey Mouse.
Hani düğünde dağ atılıyor ya. İçinden şöyle bir gram da çıkmıyor. Aman oğlum ben sana iyice azıttım.
Hani
Yakarım kınanı dedim. Sen ne ördün ya?
İyi.
Good morning.
Morning.
<laughs>
kadınlar şöyle savururken haberleri yok.
Sabah.
<laughs> Kafalarını nerede nasıl bir hoş oluyorlar.
Sen de oradan gülüyor musun?
He.
Hava ablam da der ki Ayhan çalıyor çalıyor bir de bana gülüyor kuzum diye. Mutlu olduk Ayhan'a hep. Hepimiz.
Akşam bundan niye çayhaneye gelmedi?
Bilmiyorum ki annem Efe durmuyor gidelim dedi. Sen düğününe bak dedi, gelmedi. Görüşürüz o zaman arkadaşlar. Sevgili takipçilerimiz, biz kahvaltımızı yaptık. Serkan Aksaray'a gidiyormuş. Ben de gideyim dedim. Yufkamızı aldık biliyorsunuz, Serkan getirdi. Ben de kaydım canlarım. Ondan sonra abla demiş sinirlerimi getirirsen sevinirim demiş. Hani biz Aksaray'a gidip de sini sofra götüremedik. Kendisi sini sofrasını salmış. Bir de Serpil görümceme demiş hani biber domates falan az bir şey göndersen sevinirik diye. Ben de bir şeyler hazırladım. Şöyle göstereyim neler hazırladım sizlere canlar. Serkan da gidelim de İlker bacının orada bir kahve içelim dedi.
Evet dostlar, ben de Ayhan'a İstanbul'dan şey aldım. Amfi. Otobüse verdiler. İnşallah sağ selamet gelir.
Arkadaşlar bu siniler ablalarım. Şöyle sofralarını da güzelce katladım. Biraz salatalık koydum. Biraz domates koydum. Şöyle biraz biber, patlıcan falan koydum. Tadına baksınlar diye. Kuru soğandan patates koydum.
Kışlık eczacıyız.
Birazcık da pırasa koydum. He. Tadına baksınlar.
Hadi bak.
Çok değil. Çam sakızı çoban armağanı. Hadi gidelim.
Bagajı açtım. Ben mi götüreyim, sen mi götürüyorsun?
Ağır değil. Aman ağırmış. <laughs> Tek tek götürün bir de.
Tut.
Ah. Şey desem poşetleri ayrı götür, seni de ben alım. He. Onu ağzında bağlayıver.
Ağır
He, aynen. Şöyle ablanın sofralarını da alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sen de mi gidiyorsun İbrahim Paşam? İbrahim babaannesinin aldığı hediyeleri giydi. İbrahim'e yorum yapılmış. Şimdiki nesil hiç teşekkür bile etmiyordu. Hiç öyle düşünmeyin. İbrahim'in içeride arkadaşı vardı. Gerçekten çok ön yargılı davranıyorsunuz.
Benim kanalımda itti ya oğlum mu?
İtti de işte ona yazmışlar senin kanala. İbrahim teşekkür etmedi. Şimdiki çocuklar çok şeysiz diye.
Elma sana ben oraya koy dedim, sen geri getirdin.
Sininin üstüne koyalım. Siniyi getir.
Yine ben getireceğim.
He.
Öyle mi?
Ondan sonra İbrahim'in içeride arkadaşı vardı. Bir de bunlar şeyle zamanla oyun oynuyorlar arkadaşlar.
Evet. Saniye.
Onun için saniyeli dakikalı yetişemediği için öyle hızlıca gitti. Ben biliyorum, farkındayım her şeyin. Sizlere de böyle bir şeysini söyleyeyim dedim.
Senin dünyasından bilir ne var.
Hı?
Hadi bir şey olmaz. Değerli takipçilerim. Rukiye ablam aramış. Onunla biraz konuştuk. 2 gündür bir araya gelemiyor. Sanki diyor gitmiş gibi hissediyorum kendimi diyor. Bu arada İbrahim Efe de gelmedi. Biz artık baş başa kaldık Serkan'la. Çocuklar bizi terk etti arkadaşlar.
Evet dostlar, selamünaleyküm.
İbrahim de iyice küçük yaşta bıraktı. Yine Ayhan daha düne kadar geliyordu bizi yine.
Aha şimdi götürecek, şimdi gelecek.
Aynen.
Aha emnik. Ben bıraktığından değil de ben olsam ben de gelmem.
Oyun daha tatlı geliyor.
Elinde tableti, internet var, oyun oynuyor. Ne olacak, gideceği hikaye gidiyor, orada çocuk da yok. Hani çocuk olsa gelir.
Şöyle tutun bari. Arabada yer olmadığı için güneş yansıyor.
İki oyun oynar, az sonra abisinin yanına da düğüne gider. Düğün zaten aramız 50 metre komşunun. Abisi müzik işine başladı. Normalde ben bu sene çıkartmayacaktım ama iyice öğrensin diye. Komşu gelince çıkaramadık.
Kıramadık Hatice komşumuzu.
Müzisyen bulamamış.
Evet. Arkadaşlar artık yavaş yavaş sonbahar geliyor. Tarlalardan da belli oluyor. Yeşillikler sararmış. Rabbim ömür verdi mi he oluyor.
Bitti artık. O oldu.
Hani kuru yaprağa can veriyor Allah'ım dala.
Olduktan sonra kuruyor.
Evet.
Kuruduktan sonra kış geliyor.
Ölüyor aynen. Ondan sonra ömrü olursa tekrar canlanıyor.
Geri yeşilleniyor.
Şurada bir güzel dallar vardı da gözükmüyor şeyden. Bura hep dal arkadaşlar. Yeşil su gidiyor herhalde oradan. Kayaların aradan. Benim de en çok sevdiğim yer burası niyeyse. Şu kavaklarını bir seviyorum, yeşilliği, doğayı.
Geçen sene bura hep güneydiydi. Bu sene ekilmemiş. Boş kalmış. Söğüt bunlar hep. Kavak. Söğüt demişsin, pardon. Serkan'la da sohbetimize doyum olmuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok muhabbetli bir eşiz biz.
Evet.
Çiftiz.
Ya şu an bütün odağım yolda.
Serkan'ın bu lafı meşhur zaten. Biliyordum o söylemeden bunu söyleyeceğini.
Biliyorsan sorma o zaman.
Ben de araba kullandığım için o şey değil, yalan. Bahane.
Sen anlat da ben dinleyeyim o zaman.
Ben her gün konuşuyorum. Yo, ben de yoruldum konuşu konuşu.
Ben seni %50 duyarım araba sürerken.
ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه
Şu elma.
إن في ذلك لآية
İyi yolda. Hadi bir de gidelim.
لقوم يذكرون.
Arkadaşlar bizim yufka yeri burası. Bakalım ablalar ne yapıyor. Selamünaleyküm. Çekim yapayım mı? Çekim yapabilir miyim?
Konuşacak kimse yok. Çekebilirsiniz. Ekmek yapıyoruz.
Şey getirdim, dün yufkayı göndermişsiniz ya. Bir de size yeşillik koydum öyle biraz. Arabanın arkasında.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Çok saranlar var.
Sağ ol.
İyi mi? Nasıl yapılıyor diye. Şöyle baksınlar, tertemiz yapılıyor.
Niye yukarı göstereydin?
Gösteriyorum işte. WhatsApp'a attım. Bayağı bir yazan olmuş. O yüzden yapılımını da gösterin. Onlar da yaptırsın size.
Vallahi daha yapılmıyor ablam. Fazlası dökülüyor.
Yo yo, böyle bezi dökülüyor işte. Yeri burası, mekanı.
Evet.
He, yaptırmak isteyen gelsin.
Gelsin.
Aynen ablam bu şekilde yapıyor.
Ellerinize sağlık. Kaydım düne. Şurada da pişiriyorlar herhalde. Ben hemen sinirlerini getiririm. Ablalarla ben hiç tanışmadım arkadaşlar. Bu arada ilk defa görüyorum. Serpil görümcem vesilesiyle yaptırdım ben bazlama şeyimi, yufkamı. Nasıl ağır sinirlerde. Yiğit gözleme. Tekrardan sağ olun abla, elinize sağlık. Şöyle sinirlerimi de getirdim.
Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi güle güle canım, sağ olun.
Bol kazançlarınız olsun inşallah.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Memnun kalırsınız inşallah.
İnşallah.
Sizlerin sayesinde biz de müşteri buluyoruz, kazanıyoruz.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben hiç hani sulayıp da yemedim ama yapılışı hepsi aynı boyda, hiç uğrası yok, görünüşü süper. Aynı bizim kendi yufkamız gibi güzel pişirilmiş.
Sen köylüsün, ben de köylüyüm.
Ben yufka yapacağım diye, yaptıracağım diye söyledim. Bana yazmışlar işte çiğ kalıyor, küfleniyor diye. Hayır, hiç de çiğ değil, aksine çıtır çıtır pişirilmiş. Ellerinize sağlık. Bol kazançlarınız olsun.
Bak hele Nevşehir yukasıyla karıştırmasınlar.
Aynen öyle.
Orayla karıştırıyorlar.
Esnek karıştırmasınlar. Çok iyi ablamızın yufkaları. Yiğit gözleme gelebilirsiniz. Burasının tam olarak adresi nere abla? Eşim şuradan getirdi, kafam karıştı. Bu mahalle nere yani bu şey mevkiniz?
Hacı ne Hacı Nasır Mahallesi.
Hacı Hasan var.
Ha, Hacı Hasan Mahallesi. Yiğit gözleme dedikleri zaman bulurlar zaten.
Bulurlar bulurlar.
Tamam, hadi görüşürüz.
Şey, o şey dedi, olacağım arkası dediler mi? Burayı gösterirler.
Hatta telefon numaranız falan varsa göstereyim.
Var şuradan alıver.
Şu mu? Arkadaşlar bakın şu da ulaşmak isterseniz telefon numarasıymış. Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle.
أموات غير
Ne ördün?
İyi.
أحياء
Şuradan öyle. Sen ne ördün?
Kemerimi takın. Diyemedim, ablalarla tanıştık.
وما يشعرون أيان
Daha yeni tanıştık. Ben görmediydim. Serpil ablamın sayesinde vesile olduyduk.
يبعثون.
Artık tanıştık. İnşallah seversek buraya yaptırdık arkadaşlar. Hani sulayıp da daha yemedim ben. Ama görünüşü, yapılışı süper.
صدق الله
Görüyorsunuz tertemiz yapıyorlar.
Kadın eliyle açıyor, dün ben girdim.
العظيم.
Yani makineyle açma, eliyle açıyor.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a
Zaten kadın diyor ki ben de köylüyüm diyor.
Elleriyle açıyorlar, sacda pişiriyorlar sizin gibi.
sığınırım.
He.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
O göklerden sizin için su indirendir. İçilecek su ondandır. Hayvanlarınızı otlattığınız bitkiler de onunla meydana gelir.
Vallahi ne olursa olsun imandan başka huzur yok.
Allah o su ile size ekin, zeytin, hurma ağaçları, üzümler ve her türlü meyvelerden bitirir. Elbette bunda düşünen bir kavim için bir ibret vardır. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı sizin hizmetinize verdi. Bütün yıldızlar da onun emriyle sizin hizmetinize verilmiştir. Şüphesiz bunlarda aklını kullanan bir millet için ibretler vardır. Sizin için yeryüzünde çeşitli renk ve biçimlerle yarattığı şeyleri de sizin hizmetinize verdi. Öğüt alan bir toplum için bunda ibretler vardır. O, taze et yemeniz ve takınacağınız süs eşyası çıkarmanız için denizi sizin hizmetinize verendir. Gemilerin orada suyu yara yara gittiğini görürsün. Bütün bunlar onun lütfundan nasip aramanız ve şükretmeniz içindir. Sizi sarsmaması için yeryüzünde sağlam dağlar, yolunuzu bulmanız için de nehirler, yollar ve nice işaretler meydana getirdi. İnsanlar yıldızlarla da yollarını bulurlar. Şu halde yaratan, yaratamayan gibi olur mu? Artık siz düşünmez misiniz? Halbuki Allah'ın nimetini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Allah gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da bilir. Allah'ı bırakıp da taptıkları şeyler yaratılmış olduklarına göre hiçbir şey yaratamazlar. Onlar diri olmayan cansız varlıklardır. Ne zaman dirileceklerinin de şuuruna varamazlar. Azim olan Allah doğru söyledi.
Allah bizi doğru yoldan şaşırtmasın.
Kur'an rahmettir.
Bu, Kur'an'da bizim indirdiğimiz bereket kaynağı bir kitaptır.
Eğri yola düşürtmesin.
Artık ona uyun ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin.
Vav Radyo. Kur'an'ın Sesi.
Burada ne alacak Serkan?
Ayhan'a amfi söyledim İstanbul'da. Oradan buldum.
Terminale mi getirdiler?
Otobüse en güzel otobüs.
Evet.
Akşam verdiler, sabah geldi.
Arkadaşlar biz şu an terminaldeyiz.
Hep şeye verdin mi kargoya 3 gün neyi beklenir ha.
Eşimle birlikte.
Bir de pazar günü kargo da olmaz. Biriyle tanıştım, ondan buldum. Ayhan'a iyi bir amfi buldum.
Bunu alacağız. İnşallah gelmiş. Ya bir de dolandırıldıysa?
İnşallah gelir.
Gelir ya.
Dolandırılma gayrı meşhur oldu.
10 liramız var ya. Ayakkabının da arkasına bastım.
Niye öyle yaptın?
Parmağım ağrı diyor ya.
Serkan'ın parmakları biraz arızalı.
12.30.
En başta bakın.
12.30'da 4.30 yaptı adam. Selamünaleyküm. Dün Esenler'den bir paket yolladım bize. Yok, emanet. Şuradaki emanete mi bakalım? Bakalım abi.
Emanet yerinde miymiş?
Kolimiz vardı abi emanet. Serkan Finans. Gece 12'de verdiler İstanbul'da.
Arkadaşlar emanetimiz gelmiş görüyorsunuz. Yani dolandırılmamız çok şükür. Serkan getirsin onu. Ben şöyle biraz otobüsleri çekeceğim sizlere. Gelen giden yolcuları. Heh, hadi gidelim.
Hadi gel.
Ağır mı?
He?
Ağır olur onlar. Dolandırılmamışsın diyorum.
Ya bozulsa? <laughs> Şimdi yine o şans var.
Ha bilmiyorum.
Bir de o var. Ya bir de bozulsa.
O da şans. Beyaz eşyada da öyle. Gerçekten evlilikte de öyle arkadaşlar. Hani iyi diye alıyorsun kötü çıkıyor, kötü diye alıyorsun iyi çıkıyor. Mesela beyaz eşyanın en markalısını alıyorsun. Markası en üstün olanı. Yani şans meselesi bence.
Hadi
Bu sefer başka arabayı açmayayım da. <laughs> Alıştım artık.
Kilitlemişsin mi?
Hı, anahtar.
Anahtarı. Kumandadan açılıyor, o da açılır.
Kumandayı bulursam açacağım. Nereye koydun Serkuş? Arkadaşlar emanetimizi aldık. Şimdi nereye gidiyor Serkan?
İlkiya. İlkiya.
İlkay bacıma gidiyor.
Kikili oradan gidiyor.
Bir kahve içelim. Saat 12 şu an. Saat 7'de düğünümüz var. Konvoy 6.30'da. O yüzden o saatlerde evimizde olmamız lazım. Emanetleri yerine yerleştirdik. Şeyleri verdik, tepsileri. Ayhan'ın malzemesini de aldık. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Evet dostlar, biz çayımızı içtik.
Evet.
Kısa bir gezinti yapacağız.
Bulaşıkları makineye koyduk, duramadık.
Güzel Rahime'yle, güzel elmasına.
Ay çok yakından çekiyor Serkan.
İlkay'ın güzel elması.
Çok yakından çekme Serkan'cığım. Rahime istemiyor.
Hayır, Rahime çok güzel çıkmış. Olmuş, çıkmış demişsin.
Merhaba canlar.
Gidiyoruz dostlar biz.
Teyzem dedi evimize bir bakalım dedi.
Evet.
Evet.
Gezeceğiz.
Ondan sonra ben de hadi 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 dedim işe gitmeden.
Saat 5'te Rahime'nin işi var arkadaşlar. Saat şu an 1.30.
Dörtte.
4'te mi? Şöyle bir gezelim bir arada diye.
Evet.
Bir çıkalım bakalım. Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Arkadaşlar Aksaray'da da düğün var. Şu an müzik sesi geliyor. İlkay bacım çöpünü attı. Rahimem de geliyor. Mavilim, mavişim. Nasıl yakışmış mavişim de.
Evet.
Serkan da oradan arabasını döndürüp geliyor. Biz şuradan gidecek bizim eve. Bir bakalım diyor.
Rahime'nin şal olarak, penye şal olarak bir mavisi yoktu. Mavisi de denk geldi. İyi oldu.
İyi olmuş. Güle güle kullansın.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bacımın kanalına hoş geldiniz. Bizim evde çayımızı içtik. Şimdi Elmas bacımın evine bakmaya gidiyoruz. Ben de bayağı uzun zamandır en son babamla gitmiştim.
Evet.
O zaman görmüştüm. O zamanlar ne iyiydim. Bak tepeye çıkıyordum.
He he Esra.
Balkondan hopluyordum.
Hı. Şeyden hatta kapı kilitliymiş de oradan atladıydınız Yüksel babamla.
He he. O zamanlar ne iyiydim bacım da.
Aynen.
İşte bu arasından kaç oldu? 4 ay önce bir şeyim yoktu benim.
Evet. Arkadaşlar Aksaray'a taşınacağım mı taşınmayacağım mı diye çok soru soruluyor. O gün gelsin. Allah hayırlısıysa olsun, hayırsızsa olmasın diyelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz geldik. Kapı kilitliymiş, içeriye gezemedik. Şöyle görüyorsunuz daha tamirat devam ediyor. İçine alçı çekilmiş, fayanslarımız gelmiş.
Ne?
Kim? Eve giremedik, geldik ama dışarıdan gördük.
He, dışından baktık o şekilde.
Bugün pazar olduğu için kapalı, kapıyı kilitlemişler. Çünkü Aksaray'da hırsızlık meşhur.
Çalışmıyorlar, evet.
Bizim köylülerin şu iskeleyi söküp götürüyorlar.
Doğrudur.
Evet.
Balkonlarınız da benimki kadar tam. O köşem var ya, oturduğumuz yer.
Hele abla, aynen seninki.
Benimki şöyle uzunlamalığına da gidiyor.
Icık salondan şeyi yırtıyorsun sen.
Benim orası birazcık büyük.
<laughs> İyi hadi gidelim o zaman.
Evet dostlar, biz İlkay'a geldik. Gidiyoruz artık. 2 geldik, 4 gidiyoruz. Bizimkiler gelebilirse. Oo, Elmas Hanım çıktı.
Sevgili takipçilerimiz gel.
2 geldik, 4 gidiyor diyor.
Biz Rahime ile İlkay bacımı da götürüyor. Hatice komşumun düğünü var biliyorsunuz. Hem onun yanında eşlik olmuş olsun. Hani bacım burada tek başına yalnız hissediyor. Bir değişiklik olur onlar için. Gelin tatile götürüyorum sizi. <laughs> Erhan, Alanya'dayız.
Alanya'ya. Fakir köpek.
Telefonum çekmiyor. <laughs>
Oo. Oo.
Öyle şalımı ne yapmadım da ben.
Biz de yapacağız arkadaşlar.
Anne.
Daha saat 7'de düğünümüz.
Yaz geldi yeni bunlar çıkmaya başladı
Evet.
Ha.
bari.
Rahime beni bu arada süsledi sevgili takipçilerimiz. Aslında ben pek fazla abartıyı sevmiyorum ama
Elmas bacımlara gidiyoruz.
Sildin ama.
makyaj olarak sildim daha.
Öyle orada düğünde şey yaparım.
<laughs> Aynen.
Ben gitmeyecektim arkadaşlar. İlle gel ameliyat olursan bir daha gidemem dediler.
Evet.
Kararlarını değiştirdik.
Gidelim bağlı.
Evet.
He, beni sonundan ikna
Görüşürüz.
Görüşürüz sevgili takipçilerimiz.
ettiler.
Biz Rahime'mle markete indik. Oradan ekmek aldık. Böyle kan şekerimiz düştü. Bir de çikolata aldık. Bunu da yemekten sonra yiyeceğiz. Nere hoş.
Evet.
Şöyle. Ablamgile hazır su aldık.
Salata.
Salata yapıyor. Dünden kalan yemeklerim vardı canlarım. İsraf olmasın diye ısıttık. Onu yiyor. Abla bazlama ısıttın mı?
Yo yo, ekmek yemeyecek.
Çarşı ekmeği mi yiyeceksin?
Ekmek yemeyecek.
Tamam.
Bir parça şeyden.
Salatamızı da Rahime'min ellerinden fıstığımın görüyorsunuz. Yine konuşturuyor marifetini.
Yok yapamadım bugün ya.
Sevmedin mi? Şeyi sevmedi arkadaşlar. Bıçağı sevmedi. Şu da pasakları.
Oturdum ben.
He sen otur bacım. Abla Arnavut verdi. Doğrayalım mı çoban salatasını?
He, doğrayın iyi olur.
He sabahleyin topladıydım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane de bamya kalmış. Rahoş yenge bir bamya.
Çiçeğim.
Tek bir yer aynı şey, kurt kuyruğu gibi. Ye ye.
Yemeğini çok severim ben.
Ben de çok severim. Var ısıttın mı yenge? Hı?
Etli mi o da?
Yok. Tavuk göğüslü.
Anne.
Ha yok et herhalde. Dur kız bir bakın.
Tuzu güzel mi Serkan?
Sevgili takipçilerimiz.
Yeter yeter.
Soframızı hazırladık. Allah ne verdiyse yavan yaşık, yağlı kaşık. Salatalarımızı da koy tam olsun Rahoş.
Elmas bacının kesesine bereket.
Afiyet olsun.
Allah daha çok versin.
Cümlemize versin inşallah. Yani artık yırtık yemekler değil sevgili takipçilerimiz.
Hepsi de çok güzel olmuş.
Sadece fazla pişirdim yani. Ablamgil falan gelir akşama diye, annemgil neyim diye.
Misafirlerime hazır olsun diye.
He, onlar da dün durmadılar hava soğuk diye gittiler. İnşallah bugün bizim balkonda toplanacak hep beraber.
Hava soğuk diye
Ablamın son günü Efe falan durmadı.
Dar mı var acaba?
Şöyle Rahime'min ellerine sağlık, çoban salatası, helvamız, pilavımız, yahnimiz, kavunumuz ve yoğurdumuz olmazsa olmazımız.
Biraz doğrayamadım ama.
Bamyamız.
Rahime bunu ıstırarak yiyeceğim arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Bugünkü videomun da sonuna geldim.
Elbisemi de değiştim arkadaşlar. Elmas bacımdan çok istiyordum. Ben ona siyah beyazını verdim. O da bana bu rengini verdi. İkimizinki de aynı. Bedenlerimiz de aynıydı.
Renk değişik sadece.
Ben bu rengi çok seviyordum. O zamanlar bulamamıştım. Moda Selvim'den almıştı Elmas bacım. Geçen sene ben de almıştım orada.
Evet.
Kırmızı getirttin üstüne onun.
Ha, kırmızı şey.
Puanlıydı.
Ha. Neyse olsun, bir tane şey, normal siyah eşarp getiririz.
Ben veririm ya.
Bunun elması iki tane mi?
Burada var ya.
Yo yo, onunki başka renkti, benimki başka renkti. Değiş tokuş yaptık şimdi.
Yo, ben ablama verdim, o da bana siyah beyazını verdi. Bu onu sevdiği için, bu İlkay bacım bu rengi sevdi.
Aynen.
Ben de siyah beyazı arıyordum. İkimiz de değişmiş olduk.
Bak kocan da bu rengi seviyormuşmuş.
Evet, bence bu daha güzel.
Ha, neyse ben aldım artık. <laughs> Üstüne giren çıkmaz Serkan artık.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Yapacak. Elmas bacım çok alıyor zaten kendine, bir şey olmaz.
İyi canım. Benim için sorun yok.
İlkay bacım giysin. O zaman ne diyelim, bir güzel videomuzun da sonuna geldik. Ara hoş, ben de kapanışı yapayım. Gidim de ben de oturum.
Gel.
Oraya oturum.
Şöyle şallardan almak istiyorum aslında ama iyi olur mu iyi olmaz mı diye de bilmiyorum.
Aslında burası Rahime'nin yeri arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Kanalımızda
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
kalın, hoşça kalın.
Görüşürüz.